Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Modern Warfare 3'ün 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bırakmıştık? En son bizim ekiple birlikte denizaltı aracına bomba yerleştirmiştik ve denizaltı aracı patlamıştı. Oradan arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son burayı yapmıştık ve şimdi Persona Non Grata'dan devam ediyoruz. Bu arada fazla bölüm var arkadaşlar. Yani 2, 4, 6 buradan, 2, 4 buradan. Yani toplamda bayağı bölümlerimiz var. Hemen abi şuradan devam edelim. Hadi bakalım.
Tüm dost birimlere sesleniyorum. Artık savunma değiliz. Tekrar ediyorum. Toplanın ve saldırıya geçin.
Burası ODA Foxtrot. Ruslar geri çekiliyor. O şerefsizlere günlerini göstereceğiz.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Savaşın sivri hudutları dışında Makarov'un deliliklerini reddeden Ruslar da vardı. Akıntıya karşı yüzen adamlar.
Burayı biliyoruz zaten. En son burada bırakmıştık arkadaşlar. Burada bitirmiştik.
Price, hayati belirtiler var ama zayıf. Gerekli tedavi yapılmazsa Soap fazla dayanmaz.
Nikolay.
O çetin cevizdir. Güven bana, başaracak.
Gelen birlikleri algılıyoruz.
Misafirlerimiz var.
Bu Makarov yarım bıraktığı işi bitirmeye geliyor. En iyi adamın kim?
Yuri, eski bir Spetsnaz. Makarov'dan senden daha çok nefret eden tanıdığım tek kişi.
Onu getir. Koruma sağlamak için sıra dağları kullanacak ve güneyden uçacaklar.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle yapardım.
<laughs> Evet.
Yuri!
Yuri, over here!
Aa, en son buradaydık.
Soap'u helikoptere götürmemiz lazım.
Oğlum ne oluyor?
Herkes iyi mi?
İstemeyen adam. Lan buraya ne oldu?
Do whatever this man says. Yuri, balkonda pozisyon al. Doktora zaman kazandırmalıyız. Gözlerinizi avludan ayırmayın. Avluya girdiler, vurun şunları. Soap'u götürmemiz için onları püskürtmemiz gerek.
Tamam hallederiz. Anası el bombası. <laughs> Evet şimdi.
Doktor öldü!
Ha.
Yuri, yardımın lazım. Yuri, buraya gel.
Yardım edelim hemen.
Enjekte et.
Soap merak etme, yaşayacaksın.
They're on the roof! We've got to get Soap to the chopper!
Ben de.
Yuri benimlesin. Yuri buraya.
Lan oğlum.
Merdivenlerden aşağı yürü.
Bu neymiş abi? Tamam. Şuradan şuradan.
Yuri benimle. Avluyu geçmemiz gerek.
Lan! Tamam, sen de gittin. Al size el bombası. Okey abi. Sen de geber. Şimdi tamam.
Rus insansız uçağı üstümüzde.
Silah fena şehrin kenar kısmında. Orada bir tane İHA var.
Helikoptere giderken onu kullanabiliriz. Hadi gidelim. Ateş etme. Siviller var.
Anlaşıldı, tamam. Hayırdır dayı? Arabayı
Balkonlara dikkat et. Nikolay geri dön. Soap'u koru. Giriş sağ tarafta. Sokaktan aşağı devam et. Soap'u buradan çıkarmamız gerek.
geber sen de.
Makinalı balkonda. İndirin onu.
Ay ben size şöyle bir sis bombasıyla ve el bombasıyla öldürsem ne olur? Abi ya, bombaya kafa attık ya. Var mı böyle bir şey?
Soap'u buradan çıkarmamız gerek. Makinalı balkonda. İndirin onu.
Tamam. Şimdi nerede o? Oğlum ne oluyor? Aa bir tane. Aha, şimdi yedim sizi. Kaç lan, kaç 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 kaç. Tamam. Abi. Bak ya. Selamun aleyküm.
Tamam. Tamam, doldur baba. Lan geber lan. Sen de geber.
İnsansız uçak tekrar geliyor.
Aa gördüm. Dur. Doldur baba şarjörü.
Helikopter bu tarafta.
Silahın bulunduğu bina tam önümüzde.
Tamam.
Helikopterle aramızda çok fazla adam var. Nikolay, insansız kara aracına ihtiyacımız var. Hemen.
Neredeyse vardınız. O binadan devam edin.
Yuri, bu tarafa. Yuri, buraya gel.
Tamam, burada siviller var abi. Tamam. Evet, ne yapıyoruz abi burada? He.
Durun, burası olmalı. İçeri gir.
İnsansız yer aracı nakliye konteynerında. Hemen altınızda.
Anladım.
Evet, bu arada kaç dakika oldu? 8 dakika olmuş. Abi.
Manned ground vehicle. 2 centimeter armor plating, mounted minigun, and grenade launcher.
Oğlum kafamıza.
Kontrol sistemi Rusça. Yuri, senin kullanman gerek. Nikolay, Soap'un durumu nedir?
Onu buradan çıkarmalıyız.
Yuri, helikoptere giden yolu temizle. Biz arkanda olacağız.
Tamam.
Minigun duvarları delecek güçte olmalı.
Geberin.
Bomba atarı kullan.
Yolu temizle.
Arıyı patlattım lan. Sen de geber.
Şu helikopteri indir. Yuri, biz ilerliyoruz. Onları bastırmaya devam et.
Nereye?
Helikoptere doğru ilerlemeye devam et.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Helikopterin yanındayız. Soap'u bindiriyoruz. İyi görünmüyor. İnsansız uçak geliyor.
Aha.
Yuri, helikoptere koş. Hadi.
Allah. Yürü yürü yürü. Ulan insansız hava aracı. Abi Allah kahretmesin, şeye öldük. Binaya öldük. Ya. <laughs> Abi ya, buraya bir türlü yapamıyorum arkadaşlar ben var ya. Hayır!
Denize düştük iyi mi? <laughs> Allah'ım. Aa, bizimkiler geliyor.
Orada! Yuri orada! İyi, ona ihtiyacımız var. Makarov'un peşinden gidiyoruz.
Yuri de kim be?
Hakikatin ilk savaş zayiatı olduğunu söylerler. Peki neyin doğru olduğunu kim tanımlar?
Uçakta Başkan Vorşevski ve kızı Alena bulunuyor. Rusya Devlet Başkanı NATO delegeleriyle barış anlaşması görüşmeleri için Hamburg'a uçuyor.
Hakikat sadece bir bakış açısı meselesi.
Öte yandan birçok Rus vatandaşı Zakayev Havalimanı katliamından Amerika'nın sorumlu olduğunu düşünüyor.
Her askerin görevi masumları korumaktır. Ve bazen bunun anlamı iyi ve kötü olmakta yatar. Bu savaş sadece büyük ölçekte bir doğal seçilim olayı değildir.
Yine de şimdilik dünya bir nebze olsun huzur bulacak gibi görünüyor.
Bulduğum tek hakikat yaşadığımız bu dünyanın dev bir
Evet.
Burası Hamburg'a doğru ilerleyen komuta merkezi. Gökyüzü temiz.
Tüm takım rapor verin. Takım 1, başkanın ofisi güvende.
Takım 2, kargo bölümü güvende.
Türbülans. 3 Ekim.
Takım 3, ön kabin güvende.
Rus FSO ajanı komuta merkezi.
Hamburg'a 2 saat sonra ineceğiz. Takım
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Bu sefer uçaktayız. Başkanı koruyacağız. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorumlar ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.